Bir gün işten eve geldiğimde yeni aldığım telefonu mutfak masasının üzerine bıraktım. Oğlum mutfağa geldi ve telefonu gördü. Bana onunla oynayıp oynayamayacağını sordu. Kimseyi aramadığın veya herhangi bir kısa mesajı silmediğin sürece tabii ki dedim. Kabul etti ve yatak odasına gitti. O gece saat on civarında onu yatırmak için yukarı çıktım ve onu yatakta derin bir uykuda buldum. Yeni telefon yatağın yanında yerde duruyordu. Aldım. Hiçbir şey silmediğinden emin olmak için ayarlara göz atmaya başladım. Küçük bir değişiklik fark ettim. Arka planı değiştirmiş ve ona yeni bir zil sesi vermişti. Telefonda bazı fotoğraflar çektiğini fark ettim. Resimler klasörünü açıp göz attım. Çektiği selfie'ler çok tatlıydı. Sonra klasördeki son fotoğrafı gördüm. Gözlerime inanamadım. Oğlumun yatağında uyuyakalmış bir fotoğrafıydı. Ama rahatsız edici olan odanın en sol köşesinde bakan biri olmasıydı. Resim ürkütücüydü. Yaşlı bir kadının yüzünün sol tarafını gösteriyor gibiydi. O kadının oğlumun odasında ne yaptığını ve oraya nasıl girdiğini bilmiyorum.
on beş yaşındayken bir öğleden sonra arkadaşlarımla kampa gitmeyi planladık. İhtiyacımız olan her şeyi hallettik ve babam bizi eve pek de uzak olmayan bir kamp alanına götürdü. Çadırımızı kurduk, yemeğimizi yedik. on bir civarı yorulduğumuz için uyumaya karar verdik. Ertesi sabah uyandığımda arkadaşlarımı göremedim. Çadırdan çıktım ve etrafa bakmaya başladım. Ama ortalıklarda kimse yoktu. Ormanın derinliklerine doğru ilerledim. Terk edilmiş bir kulübeyle karşılaştım. Oldukça eski ve kirli görünüyordu. Kapıyı çaldım fakat kimse cevap vermedi. Kapının hafif açık olduğunu görünce sessizce içeri ilerledim. Yerde ölü bir beden gördüm. Şok oldum. Çığlık bile atamadım. Bu beden benim arkadaşımdı. Kulübeden var gücümle evime doğru kaçarak kaçtım. Gördüklerimi polise anlattım. Polis olay yerine geldiğinde cesedi bulamadı. Ne olduğunu bilmiyoruz ve sanırım asla öğrenemeyeceğiz.
Benim adım Flora. Size iki yıl önce başıma gelenlerle ilgili bir hikaye anlatacağım. Lise son sınıftaydım. Okul sonuçlarımda her şey yolunda gidiyordu. Sınıf arkadaşlarımla iyi anlaşırım ve sık sık konuşurum. Her zaman sessizce kendine kapanan ve sınıfın en arkasında oturan bir çocuk dışında. Herkes bu davranışını utangaçlık olarak algılardı. Genellikle onunla konuşan kişi aslında bunu yapmaya çalışan birkaç kişiden biriydim. Kabuğundan çıktı ama bir süreliğine beni asil bir şekilde görmezden geldi. Onu yalnızlık kalesinden çıkarma fikrinden vazgeçtim. Kendi arkadaşlarını tercih etmesi gerektiğini düşündüm. Sonra bir keresinde ona koridorda rastladım. Çizim yapıyordu. Bir süre bekledikten sonra ona selam verdim. Yüzünde boş ve duygusuz bir ifadeyle sinir bozucu şekilde yüzüme bakmadan çizimine devam etti. Sonunda onu yalnız bıraktım. Birkaç gün sonra onu eve giderken metro istasyonunda gördüm.
İstasyon oldukça boş. Üç kişi vardı. O, ben de muhtemelen kırk yaşlarında bir adam bankta bağdaş kurup küçük evrak çantasıyla oturuyordu. Ve gizemli sınıf arkadaşım büyük bir spor çantası taşıyordu. Bu sefer onunla konuşmayı denemedim. Bir kez daha göz ardı edilmek istemedim. Metro geldi. Bindik. İlerlerken iğrenç bir koku aldım. Yerdeki çürümüş bir et parçasından geldiğini anlamam uzun sürmedi. O, hayatımda aldığım en berbat kokuydu. kırk yaşındaki adamın yüzündeki ifadeyi asla unutmayacağım. Açıkça belirtilmiş bir şaşkınlıktı bu. Kokunun kaynağının sınıf arkadaşım ya da daha doğrusu onun spor çantası olması gerektiğine karar verdim. Onunla arama biraz mesafe koymak için biraz daha ilerlemek istedim. Adam beni durduran bir şey söyledi. Genç adam, neden çantandan kan damlıyor? Soğuk terler içinde kaldım. Nasıl tepki vereceğimi bilmiyordum. O ikimizi de görmezden geldi. Tıpkı beni her zaman görmezden geldiği gibi. Bilet müfettişi biletlerimizi kontrol etmek için metroya girene kadar kimse bir daha konuşmadı. Arkadan adam tekrar seslendi. Çantanı açman gerekecek. Sınıf arkadaşım tereddüt etti ve çantanın ön cebini yavaşça açmaya başladı. Bizden önce buna tepki verebildi. Bize büyük bir mutfak bıçağıyla saldırmaya başladı. Müfettiş ve orta yaşlı adam onu yakalayıp bıçağını elinden almayı başardı ve onu hareket edememesi için yere bastırdı. Benden polisi aramamı istediler. Tabii ki çabucak yaptım. on veya on beş dakika sonra polisler beklediğimiz bir sonraki istasyona geldiler. İfademi aldılar ve çantayı açtılar. İçindeki insan ellerini görünce dehşete düştüm. Kan içinde ve görüntü korkunçtu. Sınıf arkadaşımın ciddi psikolojik sorunları olduğunu öğrendim. Çizdiği resimler de bunu açık şekilde gösteriyordu. Hala bu olayı unutmak için sürekli bir psikoloğa giderek ellerimi kaybedebileceğim olan korkumu yenmeye çalışıyorum. Ve sanırım onun benimle arkadaş olmadığı için şükretmem gerek.
Bir partiye gitmiştim. Arkadaşımın evinde oyun oynuyorduk. Arkadaşlarımdan biri yürüyüşe çıkmayı önerdi. Kırmadık, çıktık. Yolda acıktığımız için yerel bir marketten abur cubur aldık. Çıkışta bir aracın arkasına saklanmış bir grup bize bağırıyordu. Tedirgin olduğumuz için hızlı adımlarla kaçmaya karar verdik. Sonrasında arkadaşlarımdan biri dağ yolunu göstererek buradan yolun daha kısa olacağını söyledi. Ama yola yöneldiğimizde tekrardan bize bağırıldığını duydum. Arkamızı döndüğümüzde aynı grubun üzerimize doğru koşarak geldiğini gördük. Tabii biz de koşmaya başladık. Bu sırada babam aradı ve eve ne zaman döneceğimizi soruyordu. Ormanda koşmakta olup bir grubun bizi kovaladığını söyledim. Hemen polisi aradı. Eve gelip polislerin gelmesini beklerken pencereye vuran bir taş sesi duydum. Dışarı pencereden baktığımda ise aynı grubu gördüm. Polis geldi. Onlara olanı biteni anlattım. Bu olayların üzerine babam bahçemize bir güvenlik kamerası koymayı önerdi. Daha sonralarda ise bir gece uyuyordum. Ses duydum ve uyandım. Uyandığımda o grubu görünce büyük bir çığlık attım. Sesimi duyan babam hemen odama yetişti ve grubu etkisiz hale getirdi. Sonrasında benden polisi aramamı istedi. Polis geldi ve o grup tutuklandı.
Ama benim hala aklımdaki tek soru, o gece uyanmasaydım ne olacaktı?
Benim adım Diana. Bu olay liseyi yeni bitirdiğimde oldu. Bir gün yaşamak için küçük ve ucuz bir daire aramaktaydım. Bir sürü ucuz dairenin olduğu bir web sitesinde geziniyordum. Sonra bir daire dikkatimi çekti. Bu yüzden açıklamaya baktım. Bir oda arkadaşına ihtiyacı vardı. Bunun için bir odası olduğu gerçeği dışında oldukça iyi görünüyordu. Annem de mutlu bir şekilde onunla tanışmayı kabul etti ve daireye bakmaya geldi. Güzel bir yer olduğunu, hatta eşyalarımı taşımama yardım edeceğini söyledi. Sonra oda arkadaşım Samantha ile tanıştım. O iyi birine benziyordu. Ama bir gece yatmak üzereydim ki Samantha'yı siyah pantolon ve beyaz bir hırka giyerek odasından çıkarken gördüm. Nereye gidiyorsun diye sordum ona. Bara gidiyorum. Arkadaşlarımla biraz vakit geçireceğim dedi. Ancak bu ilk değildi. Bu tür şeyler bekliyordum ondan. Bu yüzden onu görünce özellikle şaşırmadım. Yattım ama kısa bir süre sonra birinin ağlama sesiyle uyandım. Abartılı ve dramatikti. Bu yüzden yataktan kalktım. Samantha'nın yatak odasının kapısı biraz açıktı ve sanki ağlama sesi onun odasından geliyordu. Neler olduğunu görmek için yanına gitmeye karar verdim. Ama hemen odasına yaklaştığımda ayağımda keskin bir ağrı hissettim. Ayağımın altına baktığımda yere saçılmış cam kırıklarını görebiliyordum. Gidip ayağımı yıkamaya karar verdim ve terliklerle tekrar koridora çıktım. İçeri girdiğimde odasında kimse yoktu ama kıyafetleri yere saçılmıştı ki bu biraz garipti. O sırada ağlama sesini yeniden duydum. Bir kadın kapısının arkasında hiçbir kıyafeti olmadan ağlıyordu. Elinde bir bıçak vardı. Göz açıp kapayıncaya kadar hızla bıçağı doğrudan bacağıma sapladı. Yüksek bir çığlık attım ve acı içinde yatak odama koştum. Kapıyı kilitleyip bir eşarp kaptım. Bacağımı sarmaya çalıştığımda bıçağın hala içeride olduğunu gördüm. Kadının hala dışarıda olduğundan korkuyordum ve dokuz yüz on bir aradım. Polisler kısa süre sonra daireye geldi ve neyse ki apartmanı araştırdıktan sonra olay yerinde tutukladılar. Bir mücevher kutusunun içinde Samantha'nın üç parmağını buldular. O zamandan beri bir daha hiç oda arkadaşımla aynı dairede yaşamadım.